Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen ve Burak Ozcivit çifti Nişantaşı'nda görüntülendiler arkadaşlar. Nişantaşı'nda bir mağazadan alışveriş yapan e, Fahriye Evcen ve Burak Ozcivit muhabirlerin sorularını yanıtladılar. Karan'la ilgili soruları cevapladılar. Aynı zamanda Fahriye Evcen'e e, ne zaman e, sete dönecek diye sorular geldi. Yine Fahriye Evcen her zamanki gibi sete Karan büyüdükten sonra devam edeceğini söyledi ama projeleri değerlendirdiğini de söyledi. Aynı zamanda Karan bebeğe bakıcısız kendisinin yalnız başına baktığını da dile getirdi. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.